Dostlarım, öncelikle tekrardan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlarım, hepinize hayırlı bayramlar diliyorum ve Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Ailenizle, çocuklarınızla ve sevdiklerinizle nice bayramlara ulaşmayı sizlere nasip eder ve muvaffak eyler. Dostlarım, tekrar tekrar gönülden ve içten saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Hoş geldiniz. Dostlarım, bugün normal bir psikolojide değilim. Hani şey değil bu yani. O konudan çok etkilendim falan değil çünkü çok karşılaşıyorum ama gerçekten bu hafta 2-3 tane danışan geldi bu konuyla alakalı. Ve gerçekten insan ister istemez ne kadar karşılaşıyor olursanız olun yaralanıyorsunuz yani. Zorunuza gidiyor, kaldıramıyorsunuz bazı şeyleri. Dostlarım, babam ilk rahmetli olduğu dönemlerde telefonlara sadece benim bakmam gerektiği bir sürecin içerisine girdim bugün olduğum gibi. Çünkü artık kolum kanadım kırılmıştı. Ve o dönemlerde bazı önyargılarım vardı ve bir türlü bunu aşamıyordum. Belki bir senemi, belki 2 senemi almıştır. Ve aşamadığım bu konunun sonradan ne kadar mübah olduğunu insanların açısından empati yapabildiğim dönemlerde fark ettim. Dostlarım, sizlere ayırma ve soğutma işlemlerinin hangi şartlarda ve koşullarda yapılabileceğini ve gerçek işlemin bu tarz durumlarda nasıl bir etki yarattığını sizlere anlatacağım ve konuya sizlere aslında o kadar güzel bir şekilde dahil etmek istiyorum ki, yani psikolojik olarak aranızda bunu yaşamayan birinin bile kendisine empati haline getirip bu durumu gerçekten içinde bu sızıyı hissetmesini istiyorum. En ön yargısı olan insanın bile. Dostlarım, bir evlilik düşünün. Nalet, Nemrut, rezil bir adamla ya da rezil bir kadınla evlisiniz. Adamın ya da kadının hiçbir sorumluluk sahibi olmadığını ve sizi bariz bir şekilde boynuzladığını ve buna sabır göstermek zorunda olduğunuz bir durumu hayal edin.
Diyeceksiniz ki ne konuşuyorsun lan sen? Neye sabır göstereceğiz? Yani ne diyorsun sen yani? Böyle bir şeyin sabrı mı olurmuş? Aynısını ben de söylüyordum. Danışan geliyordu. O an tabii ki yüzüne söylemiyordum ama içimden diyordum ki ulan bu kadar namussuz olunur mu? Kadın seni boynuzluyor. Ya bunu nasıl sineye çekersin? Ya bunu nasıl görmezden gelirsin? Çocuklarını ya da o düzen bozulduktan sonra başına gelecek şeyleri nasıl düşünürsün? Allah o çocukları yaratırken sana sorarak mı yarattı? Sana güvenerek mi yarattı? Allah onun rızkını verir diyordu. Tabii ki verir. Amenna, amenna. Sıkıntı yok. Yarattığı kuşun vermiş. Bir sabinin mi rızkını vermeyecek? Yeter ki, yeter ki ömrünü uzun tutma kararı alsın. Gökten elma indirir, yine o sabiyi besler. Bunlar işin felsefik tarafları. Hayatımızda örneklerinde görmüşüzdür. Peki böyle bir adamla ya da böyle bir kadınla neden yaşamak zorunda kalırsınız? Buna biraz değinelim. Dostlarım bakın. Gerçekten gönlünü sevmeye, sevilmeye ve iyi niyete adamış biri iseniz böyle bir rezilliği kucaklamak ve göğüslemek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Evlatlarınızın yaşının küçük olması, boşanma durumunda evlatlarınızın rezil rüsva olma gerçeği, ekonomik ve sosyal açıdan sıkıntı yaşayacağınız bir süreci ve gelinliğinle girdin kefeninle çıkarsın zihniyeti ve felsefesi sizi böyle bir rezilliğe, sizi böyle bir kepazeliğe sabretme içgüdüsünü emin olun, emin olun öyle bir empoze ediyor ki bunun tarifi imkansız ve bunun tarifi çok zor. Sadece ve sadece yaşayan bilir. İşte bu yüzden ön yargılarım, ne diyorsun ya sen, ne kadar namussuzsun dediğim kişiler oldu hayatımda. Tabii yüzüne söylemedim. Ben kimim ki? Dostlarım, böyle bir evliliği sürdüren adamın ya da kadının her şeye rağmen ihanete ve rezilliklere uğraması ve bütün pisliklerini, bütün rezilliklerini sineye çekmesine rağmen bir de zulme uğraması artık bu işin son noktasıdır.
Kimsenin bunu yapmaya hakkı yok. Ve bu durumla karşılaşan kardeşlerimizin çözüm ve çare aradıkları, mum başında ritüel düzenleyen müptezellerin muska yazıp <laughs> bir takım beyanlarda bulunan eroin bağımlılarının peşine düştüğünü çok iyi biliyorum. Belki ben de onlardan birisiyimdir. Tartışılır. Dostlarım, ayırma ve soğutma işlemleri bir, evlilik makamını ne kadar midenizi bulandıran, ne kadar tiksindiğiniz bir sürecin içinde de olsanız evlilik makamını kurtarmak için yapılır. Bu çoğu zaman evlatlarınızı, kuzularınızı düşündüğünüz ve çevrenizdeki insanların size kan kusacağı, kibir kusacağı, nalet ve pislik kusacağı durumlarda bu yapılır ve kişi karşısındaki insandan bütün manevi, ruhsal yanlarını bir kenara çekmeye başlar ve karşı taraf onu bir rezil gibi, bir düşman gibi, bir şeytan gibi, bir domuz gibi görmesine sebep olur. Ayırma ve soğutma işlemlerinin esas aldığı konulardan bir tanesi de budur. Dostlarım, aslında anlatacak çok konu var da videoyu fazla uzun tutup da sizleri sıkmak istemiyorum. Dostlarım, ayırma ve soğutma işlemlerinde esas alınan farklı bir konudan bahsedeyim size. Dostlarım, bütün gençliğini bir ev kurmak, bir yuva kurmak için feda etmiş bir kızı ya da bir delikanlıyı düşünün. Karşı tarafın ciddi anlamda bir tarafa maddi açıdan çok büyük zararlar verdiğini hayal edin. Ev kredisi çekiyorsunuz, eşya kredisi çekiyorsunuz, aileleri araya sokuyorsunuz. Artık diyorsunuz ki bakın bu adam benim adamım. Diyorsunuz ki artık bu kadın benim kadınım. Ve bir anda biri çıkıyor ve o adamı, o kadını elinizden alıyor. Bazı müptezel kardeşlerim yazacaktır WhatsApp'a. Nasıl oluyor da insanların inisiyatifine müdahale edebiliyorsun? Sosyal medya cihatçısı. Yaşayan bilir. Yaşayan bilir.
Böyle bir rezilliğe göğüs germek zorunda olan adam ya da kadın bilir. Kocası ya da karısı onu aldattığını bildiği halde çocukları, evlatları, düzeni ve şerefi için susması gereken adam bilir bunun ne demek olduğunu. Sen ben bilemeyiz ki ben de en az 1,5-2 yıl buna anlam veremeyip insanların haklarına ve ister istemez tacizde ve tecavüzde bulunduğum dönemlerim oldu. Kendimden utanıyor muyum? Evet, utanıyorum. Çünkü adapte olamıyorsunuz dostlar, kabullenemiyorsunuz yani. Kolay şeyler değil bunlar yani. İşte o yüzden sosyal medya cihatçıları yaşayan bilir sadece. Dostlarım, gelelim asıl konumuza. Beni Hatay'dan, ki bu arada Hatay'dan da bize danışan çok danışanımız var. Çok kardeşlerimiz var. Orada çok izlendiğimi ve çok bilindiğimi de biliyorum. Hatay'dan bir kardeşimiz aradı beni. Kardeşimiz hayatında yapmadığı fedakarlıkları yaptığı bir adamla 11 yıldır aynı evde yaşıyor. Dostlarım, bir adam düşünün. Eve getirdiği bir lokmanın bile gözünüze sokulduğunu, eve getirdiği bir lokmanın bile gözünüze sokulduğu, hakaretlere, tehditlere ve her türlü pisliklere maruz kaldığınız bir evlilik hayal edin. Ve isteyerek ya da istemeyerek hamilelik süreçleri yaşadığınızı düşünün. Zorba, pislik, nalet bir adamla, daha doğrusu nalet pislik bir adamdan çocuk doğurmak zorunda olduğunuzu düşünün. En temizi bu. Empati mi kurmak istiyorsunuz? Bundan daha büyük empati kuramazsınız. 11 yıl zehir gibi geçmiş. Kadının Allah belasını vermiş. Ve bir de üstünüze bir kadınla yaşanılan bir hayat kurulmaya çalışıldığı ve sizin de buna boyun eğmenizin telkin edildiği bir evlilik düşün. Çocuklarınızı bazı geceler aç yatırmakta olduğunuz, kahpenin evladının da Birlikte olduğu kadınla rakı içmeye, oradan da güzel bir gece geçirmek için kadının evinde kahkahaların atıldığı ve videoların paylaşıldığı bir ortam düşünün. Ve çocuklarınızdan bir tanesini emziriyorsunuz ve diğer iki tanesi de aç yatmak zorunda kalıyor. Bundan daha ağır ne olabilir yani? Anladınız mı? Ne yaşayabilirsiniz yani? Sosyal medya cihatçılarına buradan seslenmek istiyorum. Bunu yaşamanın ne demek olduğunu anlayabilmeniz için bu rezilliğin içerisinde bulunmanız gerekiyor. O kişinin ruhsal durumunu ancak bu şekilde anlayıp algılayabilirsiniz. Yıllardır emek verdiği evliliklere dahil olan adamlar, sineye çekmek zorunda olan kocalar, aynı şekilde hanımlar. Dostlarım, müsaadenizle bir sigara içeceğim. Bayağıdır da böyle bir eylemde bulunmuyorum. Yanlış anlamayın, burada duygusal bir hava yaşatmanın da peşinde değilim. Şahsen umurumda da değil, bilginiz olsun. Sadece paylaşmak istiyorum. Bu tarz durumlarda olan insanların bana inanıp inanmaması da umurumda değil. Gidin ritüel düzenleyin. Muska yazdırın. Bir şeyler yapın. Bu konuyla alakalı hiçbirinizi yargılamıyorum. Çaresizliğin insana neler yaptırdığını biliyorum. Çünkü çok ağır konular bunlar. Hani katlanabileceğiniz konular değil. Neyse dostlarım. Devam edecektim ama etmek istemiyorum yani. Dostlar bakın. İyi dinleyin beni. Bunu her zaman söylüyorum. İster ticari bir algı, ister siyasi bir algı, nasıl bir algı edinirseniz edinin. Dostlar bakın, muska yazmakla, ritüel düzenlemekle bu işleri çözemezsiniz. Bana ulaşıyor danışan. Hocam şuna şu kadar para verdim, bana ritüel düzenledi, yaptığını söyledi. Ya işte bana bir tane video gönderdi, kuzu kellesi bilmem ne. İşte benim işlemim bu kardeşim, İnşallah halledeceğiz kardeşim. Bir dahaki videomda da size o videoyu izlettireceğim. Aydın'dan bir müptezel. Aydın'dan bir müptezel. Onun videosunu size izleteceğim, ifşa edeceğim kardeşim. İçiniz rahat olsun. Dostlarım bakın. Gerçek işlemin malzemelerini öyle 500 liraya, 1000 liraya, 1500 liraya edinmeniz mümkün değil. Bakın olay bu kadar basit değil. Açın artık gözünüzü. Ve gerçek işlem bugün toplumda size dayatılan muskalardan ve ritüellerden ibaret değil.
Kimsenin iddia ettiği cinleri ve iddia ettiği bilmem neleri yok. Bakın artık bu konuda gözünüzü açın. Ve bu yaşanılan mağduriyetlerin akabinde yıkılan umutların ve hayallerin empatisini yapın kendi içinizde. Ne kadar rezil bir durum, öyle değil mi? Ne diyeyim dostlarım, yani hayatta anlatabileceğiniz bazı konular vardır. Anlatırsınız, dile getirirsiniz. Vallahi billahi inanın hiçbir şey anlatmak istemiyorum şu an. Yani bu hafta gerçekten psikolojik olarak çok yıprandım. Artık gözünüzü açın. Artık gözünüzü açın dostlarım. Ve bu insanlar bilmeli ki bu işin yapılış şekli ya da algoritması size dayatıldığı gibi değil ve bu rezil ve bu nalet hayatı yaşamak zorunda değilsiniz. Her şey karşılıklı güvendir dostlarım. Bunu unutmayın. Saygılarımla ve sevgilerimle Allah'a emanet olun.